Piş. Bu ne lan Sabri?
Abi Barista Brothers olalım dedim ya. He? Nasıl olmuş?
Bir tuhaf olmuş koçum.
Eyvallah abi sağ ol.
Sabricim benim flat white hazır mı ya?
Hazır Fejoz hazır. Bir dakika sonra hazır.
Ay süpersin ya. Erkut yüzünden içimizde filtre kahve aracı çıkacaktı az kalsın.
Ne oluyor ya? Siz ne ara tanıştınız?
Seni beklerken abi Fezoş geldi dedi ki günün ilk kahvesi dedi. Ben de dedim beklemesin ya günahtır.
Ne, ne, ne istedin sen bundan şimdi? Neydi o?
Flat white işte.
Ne?
Flat white. Ay izlemesi de çok zevkli ya.
Şşş. Oğlum vurup durma lan şuraya, yemin ederim bir tane koyarım sana. Bir kırarsın parasını benden keserler biliyor musun? Karışmayın bana. Ne yapıyorsun lan nimetle?
Şşt, ya karışıp durma. Adam sanat yapıyor şurada.
Başlarım sanatını onun. Ha Kıvırcık hoş geldin. Ne vereyim sana? Ee, Türk kahvesi, filtre kahve.
Türk kahvesini çok içtim ya. Sabri'nin kahvesinden istiyorum.
Şimdi bir saniye. Abi bak bu işin özü şudur.
Boş ver sana ben, sana ben Türk kahvesi yapayım. İçme pis pis şeyleri. Vallahi billahi.
Cortado'muz hemen geliyor.
Ya bırak şimdi kordodoyu mordodoyu ya. Sen her sabah Türk kahvesi içmiyor musun kızım? Nereden çıkıyor bu yeni yeni icatlar ya Allah Allah. Sen de oynama lan sütle. İsraf ettin her şeyi.
Şimdi sana gülen surat yaptım. Bir dahakine de kuş yaparım.
Ya Sabri çok tatlısın.
Sağ ol hacım.
Ben de bir latte alacaktım.
Ee, tamam ben yapayım hemen Kıvırcık.
Yok sen dur. Sen dur sen yapma. Herkes Sabri'nin kahvesinden bahsediyor. Sabri Bey yapsın.
Teşekkür ederim Sabri. İçmeden önce on dakika izleyeceğim.
İzle bakalım. Bu arada ben şimdi sana badem sütüyle yapacağım bir tane hastası olacaksın. Üstüne de kısrak çizeceğim.
Kısrak mı?
Kısrak.
Ulan bu herif önce tarzımı çaldı, şimdi işimi çalacak.
Beş dakikaya buradayım. Tamam tamam. Beş dakika. Dört dakika sonra gel.
Ee, Sabri, sen o zaman bu kıvırcığın da kahvesini yap, sonra yaylan, hadi gidebilirsin.
Ana niye abi ya?
Yani çünkü Sabricim saat zaten geç oldu. E bu saatten sonra da zaten kahve içen olmaz. Yani e bir iş kalmıyor. Ben de bu ortalığı toplarım, işim biraz uzun sürer. O yüzden sen git hadi.
Abi belki biri kahve içer ne biliyorsun ya yardım ederim ben sana durayım.
İçmez.
Abi içebilir yani.
İçmeyecekler Sabricim, söylüyorum ben sana, hadi uza.
Abi şekil mekil yapacağım ben daha kahveye ya ne gidiyorum ben?
Ben yapacağım sana şekil, sen merak etme hadi.
Yok gitmiyorum ben.
Ulan yürü git, yemin ederim kötü olur. Yürü, yürü.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?